Merhaba arkadaşlar, ben Crypto Xeanj. Ee, bugün on bir on bir iki bin yirmi dört haftalık analiz videosu ile tekrardan karşınızdayım. Geçen hafta çektiğimiz analiz videosunda altcoin'lerde yükseliş sinyali, Bitcoin'de neler olacak adlı videomuzu çekmiştik. Bu videoyu çektikten sonra altcoin'lerde çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti. Artık sell sinyallerimiz oluşmaya başladı altcoin, e, Total üç grafiğinde. Bitcoin de aynı şekilde altmış sekiz bin dolar seviyesindeydi. altmış sekiz bin dolar seviyesinden, e, seksen bin dolara gelip yeni A T H'ını yapmayı başardı. Bizim için burada kritik olan seviye seksen beş bin dolar seviyesi arkadaşlar. Çünkü seksen beş bin dolar seviyesinin üstündeki trend çizgimiz yüz üç bin dolar. seksen beş bin dolar üstü kapanışta yüz üç bin doları bekleyebiliriz. Bunu da niye diyorum? Tekrardan Fibonacci desteğimize baktığımız zaman o da, e, direncimiz yüz bin dolar seviyesinde arkadaşlar. Ama benim düşüncem artık seksen bin doların üstünde bir kırılım olmaması. Çünkü sell sinyallerimiz oluştu. Ama şöyle bir senaryo da olabilir. Tekrardan buradan, e, seksen beş bin dolar seviyesine gidip seksen beş bin dolar seviyesinden de aşağıda kırabilir. Bu ihtimal de hala mevcut arkadaşlar. Ama benim, e, sandığım bir ihtimal değil. Çünkü seksen beş bin dolar seviyesi bizim için gerçekten kritik. Dolar dominansına bakalım arkadaşlar. Dolar dominansında da zaten dört elli altı şeyine gelmiştik. Telegram kanalında da paylaşmıştım. Buy sinyalimiz oluştu dolar dominansında diye. yüzde dört seksen dört üstünde bir kırılım mum kapanışı olabilirse fiyat buradan düşmeye başlayacak demiştik Bitcoin'de ve altcoin'lerde. Maalesef ki, e, o kapanış gelmedi. Alt trendimiz olan yüzde dört elli altı seviyesine doğru ilerledi fiyat. Şu anda yüzde dört elli dokuz seviyesinde seyrini sürdürüyor. Ee, gene Bitcoin'in alt, U S D dominansının altında yüzde dört otuz iki trendimiz var. Bu da aşağı yukarı yüzde altılık bir yükselişe tekabül ediyor. Bitcoin'den de hesapladığımız zaman arkadaşlar yüzde altı, yüzde seksen beş seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Ee, hala seksen beş bin dolar görebilme ihtimalimiz var. Ama sell sinyallerimiz de oluşmaya başladı. Fiyat buralardan da dönebilir. Yani ana olarak bahsedeceğimiz şey fiyat buradan dönecek arkadaşlar. Daha fazla ilerlemeyecek. Neden diyorum bunu da? Çünkü Bitcoin haftalık grafiğimizde hala sell sinyalimiz mevcut. Biz ne demiştik? Bu haftalık sell sinyalimiz geldi. Yeşil trendine teması, e, gerçekleşecek Bitcoin demiştik. Ki zaten burada kırk sekiz bin dolara fitil atmıştı. Tekrar fiyatlar buralara gelecek arkadaşlar. Buradan mala girmeyin. seksen beş bin dolar üstüne kapanış olmadığı müddetçe buradan mala girmeyin arkadaşlar. Bunu da neye göre yorumlamıştık? Tekrardan bahsedeyim mesela. Sell sinyalimiz gelmiş. Fiyat gelmiş. Buralarda oynamış. Tekrardan bir şekilde burada bizim yeşil trendimize gitmiş arkadaşlar.
Kırmızı gelmiş, kırmızı tekrar yeşil trende gitmiş. Sell gelmiş, tekrardan yeşil trende gelmiş, gitmiş. Yani bu bahsettiğim trend iki bin on yediden itibaren bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ne zaman sell sinyali gelirse yeşil trendimize temasını yapıyor Bitcoin. Bu sefer yapmadan gidebileceğini düşünmüyorum ben. Niye bozsun bunu yani? Bakın burada buy sinyalimiz geldiği halde bile aşağı gitmiş. Yeşil trendimize değmiş Bitcoin fiyatı. Zaten Bitcoin bize beklenmeyeni vermesiyle meşhur. O yüzden imkansız diye düşünmenin, imkansız diye konuşmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Total grafiğimizi de iki nokta altı otuz beş, e, trilyon trendimizin, e, direncimizin üstüne attık. Ama gördüğünüz üzere günlük grafikte buranın altında tekrardan mum kapanışı olacağını düşünüyorum. Bugün haftalık kapanış olacak. Haftalık kapanış muhtemelen bu civarlardan olacak. Haftalık kapanıştan sonra tekrardan fiyatın bizim, e, yetmiş iki bin, evet yetmiş iki bin bandının arkasını aşağısını düşeceğini düşünüyorum ben. Her şeyde sell sinyalimiz oluşmuş. Sinyallerimizi gösterdik. Videomuzu gösterdik. Likidasyon haritamız. Şimdi bizim burada likidasyon haritasındaki en kalabalık seviye altmış iki bin dolar seviyesiydi arkadaşlar. Bizim en son gördüğümüz fiyat altmış sekiz bin iken altmış iki binde çok güçlü bir likidasyon vardı. Şu anda fiyatın üstünde bir nokta otuz milyon likidasyon var. Fiyatın altında dediğim altmış yedi bin dolar seviyesine kadar, sadece altmış yedi bin dolar seviyesine kadar dokuz milyon likidasyon var. Ki bizim altmış iki bin seviyesindeki likidasyon da dokuz milyon likidasyon kadar vardı zaten. Yani aşağı yukarı yirmi milyonluk bir likidasyon var aşağı, aşağı doğru. Ee, o yüzden fiyat buradan daha fazla yukarı gitmesi saçmalık. Kimse bedava para dağıtmaz piyasa. Fonlama oranlarından bahsediyordum. Telegram grubuma olanlar bilir. Ee, açıklamada linki var, oradan da gelebilirsiniz. Ee, grupta hep paylaştığım zaman Bitcoin fonlama oranı yüz otuz civarlarındaydı. Yani sıfır nokta sıfır yüz otuz civarlarında geziniyordu. Artık fonlama oranları da beklediğim seviyeye ulaştı arkadaşlar. sıfır nokta iki yüz altmış altıya geldi. Mesela burada fonlama oranı nereye gelmiş? sıfır nokta iki yüz elli sekize gelmiş. Nerede fiyat? Fiyat burada altmış üç bin dolar seviyesinden elli üç bin dolara düşmüş. Tekrardan bu tarz bir hareketin, e, başlangıcı olacak. Şu anda, e, bu videonun tarihinde. Tekrardan fiyat buradan aşağı doğru ilerleyecek. Bu fonlama oranları azalacak. Bu şekilde olmaz çünkü. Sonracığıma tekrardan dolar dominansında bizim hedef olarak verebileceğimiz bir kırmızı trendimiz var. Tekrardan kırmızı trende buradan temasını gerçekleştireceğini düşünüyorum ben. Kırmızı trend için de yüzde yirmilik bir yüzde yirmi birlik de diyebiliriz hatta. Dolar dominansında yükseliş olması gerekiyor. Dolar dominansında yüzde yirmi birlik bir yükselişte Bitcoin fiyatında da Tekrardan yüzde yirmi bir diye hesapladığımız zaman altmış üç bin dolar seviyelerine tekabül ediyor arkadaşlar. Tekrardan buraya gelip bu likidasyonları alacak. Benim ana hedefim yeşil trende temasımızın olması. Yani tahminime göre aşağı yukarı kırk sekiz bin dolar civarlarına tekrardan gelmesi, oraya temas etmesi. İlk önce de verdiğim hedef şu anda altmış iki bin dolar. Buradan bu fiyat dönecek. Ya seksen bin dolardan dönecek ya da seksen beş bin dolardan dönecek. Ama muhakkak dönecek arkadaşlar. Aynı zamanda bir indikatör üzerinde çalışıyoruz şu anda. Çeşitli indikatörleri mixledik. Kendimiz içerisine farklı fonksiyonlar yazdık. Ee, onun hakkında da yakında kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi yatırımlar dilerim.